Arkadaşlar, Otomobil Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Bugün aracımda çalışmama problemi vardı. Onun videosunu yapmıştım geçen. Onun şeyini göstereceğim. Yani ne yaptıktan sonra çözüldüğünü. Şöyle arkadaşlar gösteriyordum. Hatta aracım çalışmıyordu yani kaputu açıp göstermiştim. Burada araba hep marş çeviriyordu arkadaşlar. Çeviriyordu, çeviriyordu, çeviriyordu. Ama ne yaparsam yapayım aracım bir türlü arkadaşlar çalışmıyordu. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi tekte alıyor yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Bir şeyde sıkıntı var arkadaşlar. Onun videosunu ayrı yapacağım. Onu daha sonra şey yapacağım yani. Bu videodan sonra çekerim. Onun videosunda şöyle göstereyim. Duman atma falan var arkadaşlar aracımda. O da diğer videonun içeriği olsun. Şöyle kaputu falan açayım. Hatta aracımı su da ekleyeceğim. Su da eksiltiyor aracım. Şimdi aracımda ne değişti onu göstereceğim arkadaşlar. Çalışmamazlık problemi yapan şeyi bir sürü ihtimal öne sermiştim diğer videomda. Şöyle arkadaşlar Faya marka krank sensörü aldım. Onu değiştirdik, düzeldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu üstünden çıkan Hellux marka. Şöyle krank sensörü bu. Bunun ucu çok yağlıydı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hala da biraz yağlı kalmış. Temizlesek de olurmuş herhalde de ama yani iki bin on dörtte takılmış, yani özelliğini yitirmiştir. Sonra buraları toparlayacağım. Dediğim gibi ayrı ayrı videolar gelecek. Tabi buranın şeyini de şey yaptım, temizledim. Işık değişti arkadaşlar. Ayrı ayrı videolar çekeceğim. Bu şu anki videomuzun konusu değil. Yani bir videoya sığdırınca izlenmiyor. O yüzden ben de ayrı ayrı videolar çekeceğim bundan sonra. Şöyle arkadaşlar videosunu çekmiştim. Aracım çalışmıyor diye. Hatta buraları falan da çekmiştim. Aracım çalışmıyordu. üç dört günde biri yapıyordu bunu arkadaşlar. Şu an hiçbir sıkıntı yok yani. Sensörü değiştirmeden önce de düzelmişti. Ama her ihtimale karşı biz dedik de sensörü değiştirelim diye. Çünkü malzemeyi almıştım. Krank sensörü şurada arkadaşlar, devir daim borusunun altında, yani şanzımanın üstünde. Şuradan net gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle odaklayayım arkadaşlar. Devir daim soğutma borusunun altında kalıyor yani. Şurada bir yerde. Kablosu şuradan geliyor. Değiştirttim, düzeldi. Oto elektrikçiye falan götürdüm.
Motor ustasına git dediler bana. Oto elektrikçiye git deyince. Söyledi, krank sensöründendir dedi yüzde doksan. Bir iki tane motor ustasına gittim, ilgilenmedi. En sonuncu gittim, değiştirdi. Biraz zor söküldü, pas tutmuş vidalar çünkü. Değiştikten sonra düzeldi arkadaşlar yani. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Çalışıyor aracım gayet normal. Sensör Faya marka aldım, orijinal bulamadım. İspanyol şeyiydi, malıydı. Yani o da iyidir. Yani bin dokuz yüz elli ikiden beri böyle otoelektrik üzerine parçalar üretiliyormuş. Üretiyormuş o firma. Dediğim gibi bir iki tane ustaya gittim. Motor ustasına. Biri dedi ben değiştiririm dedi. Düzelmezse karışmam. Oto, oto elektrikçinin arabayı çalışmadığı zaman görmesi lazım dedi. Yani öyle olduğu zaman da sıkıntı yani, gelmeye de ne kadar şey isterler. Zaten çoğu usta işi bırakıp gelmiyor yani acil durumda. De, sensör değişti. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Daha çeviriyorum, alıyor marş yani. Akümde de bir sıkıntı yoktu. Bir kardeş biri yorum yazmış hatta. Marş otomatiğinden olabilir şeyden. Marşta hiç sıkıntı yok. Marşı yarım saat çeviriyordu. Yani böyle bir sorunla karşılaşırsanız krank sensörünü değiştirirseniz şey olur. En son oto elektrikçiye gittim iyi bir tane. Krank sensörü dedi. Sonra geçen başka bir şey için bir oto elektrikçiye daha dedim. Dedi krank okuyucudan yapar dedi yani. Devir okuyucudan. Dedim abi değiştirdim dedim onu. Düzeldi dedi. yüzde doksan ondan oluyor dedi yani. Anlayan kişiler az çok biliyor yani. Anlamayanlar geçiştiriyor, başından soluyor arkadaşlar. Onun haricinde başka anlatacağım video var mı? Bu videoda başka bir şey yok. Yani krank sensör haricinde bir şey değiştirmedim. Buji kabloları yeni. Bu distribütöre baktık. Bu da yeniydi. Geçen videomda da anlatmıştım. Bujileri, kabloları bir sene oluyor olmamıştır. Daha on bir ay olmuştur. Geçen şey ayında değiştirdim. Ekim ayında. Çalışmadığı zaman burayı çıkarıp takıyordum. Gene düzelmiyordu. Dediğim gibi krank okuyucudandır. Az önce gösterdim çünkü çok yağlanma yapmış arkadaşlar. O gösterdiğim yeri ıslak mendille temizledim. Kablo ömrünü doldurmuş olabilir diye F A marka aldım. Yani takılan Hellux marka iki bin on dörtte üretildiğine göre iki bin on beşte falan takılmıştır. Yani yedi sekiz sene oluyor gene yani. Debriyajı zaten hiç sökmedim. Yani büyük ihtimal ondandır diye düşünüyorum. Bu videomun konusu buydu yani. Arabanın çalışması bile daha hızlı olmaya başladı arkadaşlar. Daha az önce gösterdiğim gibi daha çevirin marşı hemen çalışıyor.
O şeyin çözümü krank sensörüymüş arkadaşlar. Tabi krank sensörü de krank sensöründen de yapabilir. Ee, ateşleme beyninden, yani şeyden, Digiflex'ten, yani ateşleme deyince, yani beyin deyince gaz beyni diyenler de oldu yani gruplarda falan da sordum. Ama yani şu an bir sıkıntı yok yani, yapmıyor. Krank okuyucudandır çünkü çok yağlıydı. Böyle kahverengi şey bağlamış yani, pislik. O da yağdır zaten. Yağ katılaşınca öyle oluyor. Bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videomuzun konusu buydu. Şimdi diğer şeyi yapacağım. Diğer videoların şeyini yapacağım arkadaşlar. Diğer videoları çekeceğim. Yani ayrı ayrı yapacağım bunlar çünkü uzun olunca izlenmiyor. Önemli şeyler bunlar, içerikler. Yani içerik dedim. Yani önemli bilgilendirici videolar yani. Ben çünkü yaşadım yani. Herkes farklı bir şey dediği için ben krank sensörünü değiştirdim, düzeldi yani. Sizde nasıl olur bilemiyorum. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Otomobil Bilgi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. İyi seyirler.